Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlerle beraber Hytale'ı inceliyoruz arkadaşlar. Umarım videonun keyfi alır. Umarım video... O konuşamıyorum. Bir şey diyeceğim, hani normalde uzun video falan çekmiştim. Editlemeye üşendim ama bilginiz olsun. Onu atacağım YouTube'a, bilginiz olsun ama şey. Abi Hytale ya. Çok iyi gözüküyor. New World. Macera olsun, anladın mı mantığımız? Şuradan mı seçiyoruz peki? Yok. Create World. Buradan ayarlıyoruz galiba. Aa, bu ne? Mini game server. Avatarımı ben bu arada yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuşum bu arada? Beni 10 üzerinden puanlar mısınız? Leblebi. Tamam. Create World. Abi ne oluyor? <laughs> Bir dakika, ne oluyor? Oha. Çok güzel gözüküyor bu arada. F. Tamam, okey. Kapatıp açması var. Kırabiliyorum. Alabiliyorum bazılarında. Bu ne? Oğlum bu parlıyor. Ayarlardan peki FOV ayarımı yapabiliyor muyum? FOV. FOV var mı? FOV yok mu ya? Abi çok garip. Abi çok garip. Çok güzel gözüküyor bu arada. Harbiden çok güzel gözüküyor. Normal Minecraft tarzı gibidir umarım. Şimdi şöyle, bunu kırdık okey de görmüş olduğunuz gibi aynı zamanda M var arkadaşlar. Map'ten bakabiliyorsunuz kendinize. Bu map ne? Bu ne böyle? Her yerde bir şey var. Abi bir şey diyeceğim. Zibilyon tane kanal var bu arada. Benden çok hani izlenirim bilmiyorum ama o çok güzel gözüküyor. Harbiden çok güzel gözüküyor. Okey. Yem animasyonumuz falan da var. Çok çok güzel gözüküyor bu arada. Fazla güzel gözüküyor. Yapmamız gereken ilk şey bu campfire mı? Ünlemde ne var? Ünleme bakamıyoruz, okey. Aga siz nesiniz lan? Oğlum ben şey nasıl geçeceğim? Diğer bakış açısına nasıl geçeceğim? Bende o yok da. Teşekkür ederim. Yerde odunlar var. Okey. Bunlardan toplamamız lazım birazcık. Çünkü burada craft yapacağız. Güzel, güzel. Tamam, anladım. Mantığı anladım azıcık. Merhaba. Merhabalar. Size saldıracak gücüm olmadığını düşünüyorum. Haklı olduğumu da düşünüyorum. Abi çok güzel gözüküyor. Bu ne mesela? Bu ne işe yarıyor? Kanzi. Bu hiçbir şey yaramıyor. Şimdi yapmamız gereken şeyler bu. Ama ben bunları nasıl yapacağım? Hiçbir fikrim yok. O yüzden öncelikle yapmış olduğum şu craft'ı bir yere bir koyalım. Okey. Bu normal bir şey. Liflerden alacağız. Lifler bunlar mı peki? Aynen öyle. Lifler bunlar baba. Ben eşek gibi gittim. Şey yaptım değil mi bir de? Balta. Çok tatlı gözüküyor abi. Hiç beklemedim öyle bir şey olacağını. Yapmamız gereken bazı şeyler var. Garip grup. Mesela bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Ağaç sapling'i galiba. Büyük ihtimalle. Kılıç çok iyi duruyor burada. Sağ tık kalkan, sol tık hasar. Q özel yetenek. Okey.
Ben bir şey diyeyim mi? Ben bu oyuna sararım. Ciddili ben bu oyuna sararım. Şöyle ki arkadaşlar, herkes gibi ben de yayın açmak isterdim ama şöyle bir sorunum var arkadaşlar. Annem hasta, aynı de evde çok insan olduğundan kaynak. Açamıyorum. Uzun videoyu tam olarak çekemiyorum yani. Umarım burada hani bir sorun yaşamam, hızlı bir şekilde çeker. Hem de sizler de görürsünüz kolayca. Yay basalım abi, bizim de yayımız olsun. Dagger mı? Deme. Olay çıkar. Harbi mi? Abi F5'e basmayı bilmiyorum ki. Ana. Tamam, V tuşuymuş arkadaşlar, onu öğrendik. Abi çok iyi gözüküyorum. Hadi gelin bakayım buraya. Şimdi bunu kıralım arkadaşlar. Bu bizim elimizde kalsın. Şunu da kıralım. Tamamdır. Bunları envantere koyalım. Tanziler. Şu mekana gidelim. Şu mekan çok hoş duruyor. Hem bir tane ağacı komple yok etmemiz lazım. Sebebi şu. Saplinglerden torch yapacağız. Çok iyi duruyor. Aa, çok iyi. Ver. Odun ver. Tamam. Teşekkür ederim. Yayımı da buraya koyayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi torch materyali de aldım. Onu da ikinci elime alacağım. Aynen öyle. Dagger'da gidiyor. Tamam, okey. Dagger'da gidebilir. Dagger'da sorun yok. Panzi Dagger ne böyle? Dagger tam benlik. Tırmanma şeysi var mı? Okey. 2 blok atlı. 2 blok mu atlıyorum ben? Okey. 2 bloğa yakın atlıyorum. Tırmanma animasyonumuz var. Okey. Yani bizimki var ama bizimki birazcık aşınmış. Güzel eşyaları var. Güzel eşyalar var. Boom powder. Sen ne işe yarıyorsun mesela? Panzi keşke ne işe yaradığını bilsem ya. Neyse. Mekan çok iyi durmuyor mu? Aşağıda maden şeysi var. Aa, daha inemiyoruz. Şöyle atlayalım buradan buraya. Aşağısı çok iyi. Sen demir olmalısın. Bana birazcık daha demir lazım. Abi bu mekanlar ne böyle? Aa, bunu alabiliyorum. Çok iyi. Bunları keşke nasıl atacağım bilsem ya. Direkt kırıyorum. Bunları nasıl atacağım peki? Atmayı bilmiyorum daha. Daha tuş atamasına tam oturmadım. Oturabiliyorum. Abi çok iyi gözüküyor. Yiyecekler. Galiba deriler. Stamina potion veriyor. Gerek olmayan şeyleri buradan kaldıralım. Oo, bu da mı var? Okey. Ha tamam. Shift'le de hızlı alıyoruz. Okey. Z ile elimizdekini değiştirebiliyoruz. Kanzi demir yok mu ya? Aga çok iyi duruyor bu arada ya. Nasılım ama? Oğlum var ya, çok iyi duruyorum ha. Kanzi ben buradan oraya nasıl atlayacağım? Aynen öyle, böyle atlayacağım. Fazla iyi gözüküyor bu arada ya. Bırakırca. Oo! Tamam, bırakmamam lazımmış. Okey. Aa, bu mushroomlar beni zıplatıyor. Yeşiller sadece. Abi ilk defa Minecraft oynayan köylü gibiyim ya. Yemin ediyorum var, çok garibime gidiyor. Geldim. Ne kadar madenden çıktım. Daha çok maden var. Deme. Kanarım. Şu adamlarla vs atsam. Atabilir miyim mesela? Abi örümcek çok kötü gözüküyor.
Aldım. Özel yeteneği az kaldı bu arada. Olabildiğince dojluyorum. Ölüyorum. Bir şey değil mi? Çok iyi oyun. Aa, tavşan. Merhaba tavşan. Merhaba. Sevebilir miyim? Pardon. Seveyim mi? Tavşan, seni sevebilir miyim? Tamam, sevmeyeyim ya. Kanzi, bana köy lazım ya. Ben neredeyim? <laughs> Köy var mı ya? Spam yeri. Ki işte buralar köye benzemiyor ama şuraya bir gidelim mi? Select location. İşaretledim. Şurası çok iyi gözüküyor bu arada. Buraya girecek kadar gücümüz olmadığını düşünüyorum. Sen nesin böyle? Ana, çok tatlısın. Niye öylesin sen? O nasıl uçuş? Abi sen nesin? Merhaba. Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok iyisiniz. Siz çok iyisiniz. Aşağısı neresi mesela? Kanka aşağıda boss yok değil mi? Varmış. Aga mekanlar çok temiz ya. Çok clean ya. Şu boss'u keselim mi? Kesmek için bu arada eşyaları koymamız lazım ama buraya. Bir tanesini buraya. Diğeri nerede? Görmüyorum. Burada. Ateş kısmı için ne koyabiliriz? Öncelikle onu öğrenmemiz lazım. Hay, tamam okey. Bu şey tarafı galiba. Sen o zaman galiba şey işe yarıyorsun. Bunu mesela şunu koyarsam eğer ki 10 dersem bunları pişiriyorsun. Okey, onu anladım. Tamamdır. Mantığı feci. Aynı şey gibi. Rust gibi. Okey bu arada mantığı. Sen nesin gı? Ben şu elemanla bir fightlayayım. Deme be. Yapma be. Koşacak şeyim yok ki. <laughs> Benim öldüğüm yere gitmem lazım. Şurası galiba. Stamina ya. Olay şu an çok stamina. Fazla stamina mantığı. Öl artık. Öl artık. Öl. Tamam. Neyse arkadaşlar. Başlangıç bu şekilde olsun bu arada. Ben daha da çok abartmayayım. Çünkü yapabildiğim en iyi şey galiba bu kadar. Yani maksimum bu kadar yapabiliyoruz. Umarım videodan keyif almış. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere. Abi çok güzel gözüküyor bu arada oyun ya. Umarım siz de benim kadar hype'lanmışsınızdır.